Poşete bırak onları, tamam. Evet arkadaşlar, tekrar karşınızda arkadaşlar. Natürel çekim, natürel tanıtım, Kozmetik Bank'tan, Kuaför Bank'tan karşınızdayız arkadaşlar. Ay benim, pardon. Arkadaşlar biz genelde kuaför arkadaşlarımıza veriyoruz. Arkadaşımız geldi bizden e, farklı bir e, renk marka istedi.
Alo.
Olmayınca ne yaptın? Hemen sattı, başka marka aldı. Şimdi sonuçta örnek vereyim.
Alo.
Mesela on ikisini efendim girisini istedi.
İyiyim sen ne yapıyorsun?
on ikisinin girisi yoktu. Hemen sattı.
Ya yok be şeydeyim ya, Silivri'de.
Klorix'in girisini aldı. Yani bugün abi satarsın. Yani o yüzden hatta başka bir e, marka renk yoktu.
Ya dün gidemedik abi bir yere ya. İşlerimiz uzundu.
Diğerini aldı efendim. Biz de kozmetik bank,
Ha, gidemedik.
Denemek için aldım.
biz de kuaför bankları ne yapıyoruz arkadaşlar? Biz de her türlü alternatif boya getiriyoruz efendim, rekabet getiriyoruz.
Tamam ya.
Biz burada her boyayı satarız diyorsa on X efendim e, efendim batan geminin malları gibi. Sayın abim otuz dört e, dokuz yüz elli. Buyurun abim benim. elli kuruş da şu olsun, bak şu olsun kızmazsan. <laughs> Dermişim.
Şey mi? kırk beş lira almış oldun abi.
Pardon. O altmış beş.
Yani on lira daha vereceğim.
altmış beş, otuz beş, yüz. Tamam.
Tamam, altmış beş.
Tamam.
Şöyle kırk.
Ha, altmış beş tamam benim.
Tamam.
Başka istediğiniz efendim?
Yok. Görüşürüz abi.
Allah'a emanet olun. Sizi bekliyoruz efendim.
Hadi görüşürüz abi.
Bir dahaki sefere ismini not alalım. Bizim o e, tatil şeyini ekleyeceğiz. Puanlama sistemi var. Tamam efendim.
Tamam.
Saygılar efendim. Saygılar, Allah'a emanet olun. Evet sevgili arkadaşlar, e, Kozmetik Bank'ta bugün de karşınızdayız efendim. Bugün çarşamba günü, dün salı çok e, yoğunluk vardı. Genelde biz e, her zaman da anlatıyoruz. Özellikle efendim e, rekabet getiriyoruz. Bir nevi burada arkadaşlar farklı boyalarımız var. Alt segment boyalar artı. Biz daha farklı boyalarda ayrıca her firma bize e, teklif getirebilir. Boyasına güveniyorsa boyasını getirir buraya. Öncelikle biz kuaförü arkadaşlar tanıtım için veririz. Beğenir. Mesela arkadaşımıza pardon hocam rahatsız ediyorum. Siz daha önce de size bir boya verdik. Beğendiniz. Beğendiğiniz için bir daha istiyorsunuz.
Evet.
Gene de budur.
Evet.
Bu mantık.
E, doğru.
Şimdi siz bilmediğiniz bir boyayı direkt ben alma şansınız yok.
Yok.
Değiştirme şansınız da yok.
Aynen.
Ancak ne yaparız? Ancak size ısrarla yani bir boyayı hediye ederiz. Hediye ettiğimiz boyayı kullanırsınız.
Deneriz. Memnun kalırsak devam ederiz.
Bu sorun. Kendine güvenen firmalar varsa arkadaşlar bekliyoruz. Biz Ankara Sihiye'deyiz arkadaşlar.
altı nokta yedi göremedim ama abla.
Ee, çoğu arkadaşın morali yok, keyfi yok, iş yok, güç yok, kriz var, dolar arttı, şu arttı, bu arttı arkadaşlar. Biz de bu arkadaşlar. Biz efendim e, peşin çalışıyoruz ve peşin veriyoruz. Yani bir T L'de borca vermiyoruz arkadaşlar. İnternette e, gene satış yapıyoruz. Efendim gitti gidiyor da taksiti mesela bir kuaför arkadaş istese biz de bu saç boyalarını efendim dokuz taksit e, kredi kartı efendim alabilir.
Tamam ben alayım abla.
Borcu yok. Sadece e, bize e, ücret havale geri gönderiyoruz. Bazen kuaför arkadaşlar güveniyoruz, öyle oluyor da yalnız Efendim Balıkesir'de bir tane e, ablamız maalesef bizi çok üzdü. Ziraat Bankası'na sözde parayı yatırmış yüz T L'yi. Biz de e, güvenerek ürün gönderdik. Ha yüz T L de sözde yatırmış, makbuz da gönderdi. Bankada bir sorun sıkıntı da var. Ziraat Bankası'nda bu tür sıkıntılar da oluyor aslında. Ziraat Bankası'ndaki o makbuz, yani güya para yatırmış diye olabilir. Biz e, günahını almayalım.
Çiçeklerim varsa kolyeler.
Ama bir türlü banka gidip o düzeltmeyi yapmadı. Yani bir ay da e, açtı. Ha, ondan dolayı biz böyle direkt peşin veriyoruz. Hani bazen iyi niyetli oluyoruz. Tek tük suistimal e, durumu oluyor. Biz zaten ürünleri onlara uygun fiyata veriyoruz. Uygun fiyata verince, az bir karla verince zaten bizim borca verme şansımız yok.
Var abi kızıl.
Firmalardan da aynen biz e, borca almıyoruz. Mesela biz e, Lilafix örnek e, şimdi ödeme yapıyoruz, e, bize geliyor.
Kızıl da çok güzel bunlar. elli beş kırk altı ile yedi altmış beşi karıştırıyorum.
on iki zaten biz bunun ödemesini yaptık zaten efendim.
<clears throat> Birazcık da kırmızı koyuyorum içine, bir kızıl çıkıyor ama var ya, yanıyor.
Yani zaten efendim yüz yirmi bin e, adet alınmıştı. Fabrika şu anda zaten batmış. Mesela on ikisinin fiyatı ne kadar? bir doksan beş veriyoruz. Mağazada e, toptan alıma on X boya bir doksan beş. E, şu anda e, yeni alan firma bunu e, üç T L yakın e, satıyor. E, on X boyayı veriyoruz arkadaşlar. Vital boyayı da uygun veriyoruz. Vital boyayı da burada mağazada üç yetmiş beşe veriyoruz. E, Kolesonu e, dört iki yüz yirmi beşe veriyoruz. Yani dört yirmi beşe veriyoruz. Kalmıyor tabii fiyatlar uygun olunca arkadaşlar. Yani sonuç itibariyle e, kuaför malzemesi ihtiyacı olan kuaför arkadaşlar Türkiye genelinde bir nevi arkadaşlar kozmetik bank, kuaför bank sistemine e, bir nevi herkese olmasa birçok kişi e, efendim uyacak. Biz de hiçbir yere bir art niyetimiz yok. Hiçbir yere bir kinimiz yok. Ama velakin bize yanlış yapan da biz e, biz affetmeyiz arkadaşlar. Kusura bakmayın. Yani kimsenin bize ihtiyacı da yok. Belki çok büyük bir e, cirolu bir firma değiliz. Ama Abdullah Kızılay özellikle sosyal medyada haksızlık e, birisi yaparsa da vallahi affetmez yani. Bunu da herkes bilsin.
Abla poşet eldivenler neredeydi?
Hak olarak biz kimseye yanlış yapmayız. Mümkün mertebede Diyarbakır'dan gelmişiz burada. Efendim, e, efendim e, imkanımız da burada onurluca çalışıyoruz. Yani bir de efendim yedi yirmi dört. İnanın üç yüz altmış beş gün yedi yirmi dört diyoruz sloganımız. Yatmıyorum ben. Hani bunu kimse e, şey sistem hakkında ben söylemiyorum. Biz kuaför arkadaşlarımıza özellikle e, onlara en iyi hizmeti sunmak için ne yapabiliriz gibi farklı çalışmalar efendim e, gece gündüz hep diliyor ya, gece gündüz çalışıyoruz.
Sizde maske yok değil mi abla?
Bu ülke için gece gündüz çalışanlar da sözde var hani diyorlar. Gerçekten biz e, efendim gece gündüz tabii kendi menfaatimiz için sonuçta.
Boyası.
Sonuçta ben kuaför arkadaşlar hizmeti ben e, sununca o, o benim menfaatim.
Alın üç parça abi.
Bugün de sakin olduğu için bile bir çekim yaptım arkadaşlar.
Ben alacaksan getireyim.
Bizi izlemeye devam edin arkadaşlar. Arkadaşlar yedi yirmi dört emrinizdeyiz. yedi yirmi dört e, yirmi hizmetiniz adice arkadaşlar gitti gidiyoruz da kuaför arkadaşlar hizmet sunuyoruz. E, WhatsApp e, hattımız, telefonumuz zaten yedi yirmi dört hizmette. Yani yakında diğer eksiklerimizi, çeşitlerimizi de e, bir nevi giderip daha hizmet sunuyoruz arkadaşlar. Kozmetik Bank'tan, Ankara'dan tüm Türkiye sevgili efendim. Saygılar efendim.